Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İnkılap Tarihi videolarımızın 14.süyle karşınızdayız. Konularımızı anlatmaya devam ediyoruz. Maarif Kongresi 15-21 Temmuz 1921. Arkadaşlar, Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra önemli bir gelişme yaşanıyor. Ankara'da Maarif Kongresi toparlanıyor. 1921 yılının yaz aylarında Kurtuluş Savaşı'nın en kritik günleri yaşanmaktadır. Bunalımlı ve kaygı dolu günler. Yunan ordusu taarruza geçmiş, ordumuz kayıplar veriyor ve geri çekiliyordu. Durum bir ölüm kalım savaşı haline almıştı. Ama bu mücadeleyi yürütenler sonunda galip geleceklerine öyle kalpten inanmışlardı ki yarının Türkiye'si için planlar dahi yapıyorlardı. Memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu, diyen Mustafa Kemal, milletin geleceğini şekillendirecek modern ve güçlü bir ülke kuracak İrfan ordusunun Ankara'da toplanması talimatını verdi. Mustafa Kemal milli ve çağdaş bir eğitim sistemiyle geleceğin aydınlık Türkiye'sinin temellerini atmak istiyordu. Okul, genç beyinlere insanlığa hürmeti, millet ve memleket sevgisini, şerefi, bağımsızlığı öğretir. Bağımsızlık tehlikeye düştüğü zaman onu kurtarmak için takip edilecek en uygun güvenli yolu öğretir, diyor Mustafa Kemal. Ankara'da Darül Muallim Erkek Öğretmen Okulu konferans salonunda 180 kişinin katılımıyla toplanan Maarif Kongresi'nde ülkenin geleceğini şekillendirecek kararlar alındı. Türkiye'nin gelecekteki eğitim politikalarının burada temeli atıldı. Yani savaş şartlarına rağmen Mustafa Kemal ve arkadaşları eğitimin ne kadar önemli olduğunu, savaş bittikten sonraki dönemde ülkenin geleceğinin bu eğitim ordusuyla sağlanacağını çok iyi bildiği için o savaşın en bunalımlı günlerine rağmen yine de eğitimden taviz verilmeyeceğini Türk halkına göstermiş oldu. Evet, ardından Tekalif-i Milliye emirlerinin yayınlanması gerekiyordu. Çünkü ne dedik? Yunan ordusu çok teçhizatlıydı. Yani İngilizler tarafından her türlü teknik ve maddi manevi imkanlarla donatılmıştı. Dolayısıyla Türk ordusunun böylesine büyük bir orduyu yenebilmesi için de bir takım yardımlara ihtiyacı vardı. Bu nedenle Mustafa Kemal hani 3 aylığına başkomutanlık yasasıyla kendisine bir yetki verilmişti mecliste. Bu yetkiyle arkadaşlar Tekalifi Milliye emirlerini yayınlıyor. Arkadaşlar burada Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra başkomutanlığa getiren Mustafa Kemal Paşa gerekli tedbirleri almak için vakit kaybetmeden harekete geçti. Ordumuzun ihtiyaçlarını halktan karşılamak amacıyla Tekalif-i Milliye adında emirler yayınladı. Yani bu emirlerle arkadaşlar halktan toplanacak olan yardımlar sayesinde ordunun ihtiyaçları karşılanacaktı. Ardından büyük bir meydan muharebesi, Sakarya Meydan Muharebesi, 23 Ağustos 1921.
Türk ordusu Kütahya-Eskişehir muharebelerinden sonra Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekilmiş, burada savunma hattı almaya başlamıştı. Bu arada ordunun başına geçen Başkomutan Mustafa Kemal Paşa yayınladığı tekalif-i milliye emirleri ile ordunun ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştı. Ancak Türk ordusunun toparlanmasına fırsat vermek istemeyen Yunan ordusu kısa bir süre sonra 23 Ağustos'ta yeniden taarruza geçti. Savaş Sakarya Nehri etrafında 100 kilometre karelik bir alanda tam 22 gün devam etti. Bir nehir binlerce yıllık mazisi olan bir millete siper oldu. Gerek cephede gerekse cephe gerisinde herkesin aklında aynı soru vardı. Ya bu siper düşerse? Düşmanın şiddetli saldırıları karşısında Türk savunma hattında yer yer kırılmalar yaşanıyordu. Bunu gören Başkomutan Mustafa Kemal Paşa askerlerimizin direnme azmini ve inancını artırabilmek için Mehmetçiklerin kalbine dokunan şu sözleri haykırdı. Sakarya'daki savunma başarısız olsaydı neler olurdu? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez. Küçük büyük her birlik bulunduğu mevziden atılabilir. Fakat her birlik ilk durabildiği noktada tekrar düşmana karşı cephe teşkil edip muharebeye devam eder. Yanındakinin çekildiğini gören birlikler ona tabi olamaz. Bulunduğu mevzide sonuna kadar dayanmaya mecburdur. Evet arkadaşlar, bu sorularda yorum olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada bulundukları hattı müdafaa değil, aslında tüm sathı yani vatanı müdafaa ettiklerini ifade ediyor. Yani birilerinin geri çekildiğini görüp geri çekilmeyeceklerini, son ana kadar dayanabildikleri son noktaya kadar dayanmaya mecbur olduklarını burada ifade ediyor. Çünkü eğer düşman ordusu Sakarya Nehri'ne geçmiş olsaydı belki tüm Anadolu'yu işgal etme durumu olabilirdi. Türk tarihinin en kritik anlarından biri yaşanıyordu. Ölüm kalım halini alan savaş sadece cephede değil, cephe gerisinde de büyük şiddetiyle devam ediyordu. Anadolu'da bütün imkanlar seferber edilmiş, herkes vatan için yollara düşmüştü. Kadınından erkeğine, yaşlısından gencine herkes bu savaşın içindeydi. Yahya Kemal'in o günlerde kaleme aldığı bir şiirin size ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bakın Yahya Kemal kalemiyle şöyle dua ediyordu. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Evet arkadaşlar, İslam'ın son ordusu tüm dünyada, tüm Müslüman ülkeler, itilaf devletleri gibi sömürgeci devletler tarafından sömürge haline getirilmiş, işgal edilmiş, doğudan batıya sadece Anadolu toprakları kalmıştı. Zaten arkadaşlar Anadolu'daki bu başarı daha sonra bu sömürgelerdeki halkların da isyan etmesine ve tekrar bağımsızlıklarını kazanmasında bir ışık olacak. Yani İslam'ın son ordusunun başarısı Sakarya'da gerçekleşmeliydi.
Sakarya'daki direnişte binlerce askerimiz şehit düştü. Ama sayımız azaldıkça direncimiz arttı. Çünkü inancımız vardı, ahdimiz vardı. Bu inançlı direniş dirilişin müjdesi oldu. Sonunda galip geldik. Türk askerlerinin tükenmeyen inanç ve azmi karşısında Yunan askerlerinin saldırı gücü tükendi. Ordumuzun direnişini kıramayan Yunan kuvvetleri geri çekilmek zorunda kaldılar. Mustafa Kemal Paşa Sakarya Zaferi'nin önemini şu sözlerle anlatmıştır. Sakarya Meydan Muharebesi yeni Türk Devleti'nin tarihine, dünya tarihinde pek az rastlanan büyük bir meydan muharebesi örneği kaydetti. Savaş ve muharebe demek yalnız iki ordunun değil, iki milletin bütün varlığıyla, bütün maddi ve manevi kuvvetleriyle birlikte karşı karşıya gelmesi, birbirleriyle vuruşması demektir. Bunun içindir ki bütün Türk milleti cephede bulunan ordu kadar duygu, düşünce ve hareket bakımından savaşla ilgilendirmeliydim. Yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyünde, evinde, tarlasında bulunan herkes, milletin her ferdi silahla vuruşan savaşçı gibi kendini görevli sayarak bütün varlığını mücadeleye verecekti. Bütün maddi ve manevi varlığını vatan savunmasına vermekte ağır davranan ve titizlik göstermeyen milletler savaş ve muharebeyi gerçekten göze almış ve başarabileceklerine inanmış sayılmazlar. Evet arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi'nde gerçekten kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla Türk halkı bir destan yazmıştır. Gerçekten Mustafa Kemal'in sözüyle bütün maddi ve manevi varlığını bu vatan savunmasına vermekten geri durmadığı için savaşı kazanmayı başarmıştır. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra yaşanan gelişmeler. Sakarya Zaferi milli mücadelenin ve Misak-ı Milli'nin en büyük zaferlerinden biridir. TBMM'nin itibarını ve Mustafa Kemal Paşa'ya duyulan güveni kat kat artıran bu zafer, bütün Anadolu'da, hatta işgal altındaki İstanbul'da bile coşkuyla kutlandı. Milli mücadeleyi yakından takip eden dost ülkeleri de sevince boğdu. Fevzi Paşa ve İsmet Paşa'nın meclise sunduğu önerge kabul edilerek Mustafa Kemal Paşa'ya Gazi unvanı ve Maraşal rütbesi verildi. Ardından anlaşmalar imzalanmaya başladı. Öncelikle Ankara Anlaşması 20 Ekim 1921. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile anlaşma imzalayan ilk itilaf devleti Fransa oldu. Anadolu'nun güneyini işgal etmek için gelen ancak büyük bir direnişle karşılaşan Fransızlar Sakarya Zaferi'nden sonra Anadolu'dan ayrılmaya karar verdiler. TBMM ile imzaladıkları Ankara Anlaşması ile 20 Ekim 1921 işgal ettikleri bölgeleri Hatay hariç boşalttılar. Böylece ilk kez bir itilaf devleti TBMM ile anlaşma imzaladı ve itilaf devletlerinin bloğu bu şekilde dağıldı. Fransa, Osmanlı Devleti'nin kurucusu, Osman Gazi'nin büyük babası olduğu düşünülen Süleyman Şah'ın Suriye'deki Caber Kalesi'nde bulunan mezarı ve çevresiyle birlikte Türkiye'nin toprağı sayılmış ve kalede Türk bayrağı dalgalandırılması kabul edilmiştir.
Sakarya Zaferi yurt dışına da ilgi ve heyecan uyandırdı. Sovyet Rusya'nın bir araya getirdiği Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ile TBMM arasında Kars Antlaşması imzalandı 13 Ekim 1921. TBMM adına Kazım Karabekir Paşa'nın imza attığı bu anlaşma ile Kafkas Cumhuriyetleri daha önce imzalanan Moskova Antlaşması'nın şartlarını kendileri içinde geçerli saydılar. Böylece doğu sınırlarımız güvence altına alındı. Cephede kazanılan zaferlerden sonra İtilaf Devletleri TBMM'ye ateşkes ve barış antlaşması teklif ediyorlardı. Askeri zaferler beraberinde siyasi zaferler getiriyordu. Sakarya Zaferi'nden sonra Yunan ordusunu destekleyen sadece İngilizler kaldı. Onların da Yunan ordusuna duyduğu güven tamamen sarsılmıştı. Bu nedenle İtilaf Devletleri Sakarya Zaferi'nden sonra TBMM'ye yeni bir anlaşma teklifi sundular. Ancak Sevr Antlaşması'nın yumuşatılmış halinden ibaret olan bu teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından reddedildi. Anlaşma teklifini reddedildikten sonra artık Türk ordusu bir taarruza hazırlandı. Yani Sakarya Savaşı'na kadar savunmada bulunan Türk ordusu büyük bir taarruz için hazırlıklarına başladı. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi 26-30 Ağustos 1922. Sakarya Savaşı'ndaki Türk direnişi karşısında daha fazla ilerleyemeyeceklerini anlayan Yunanlar, işgal ettikleri bölgeleri elde tutabilmek için bir savunma hattı hazırlıklarına başladılar. İtilaf devletleri de ateşkes teklifinde bulundular. Ateşkes teklifindeki amacın Yunanlara nefes aldırmak olduğunu anlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Anadolu'nun boşaltılması şartıyla ateşkesi kabul edebileceğini bildirdi. Bu teklif İtilaf devletleri tarafından kabul edilmedi. Artık yurdun düşmandan temizlenebilmesi için askeri harekattan başka bir seçenek kalmamıştı. Bu amaç için taarruz hazırlıklarına başlandı. Hazırlıklar yaklaşık bir yıl sürdü. Ordunun toparlanması, ihtiyaçlarının karşılanması, askerlerimize taarruz eğitimlerinin verilmesi için uzun bir süre gerekti. Bu süre içerisinde tekalif-i milliye emirleri doğrultusunda toplanmakta olan yardımlar da ordumuza ulaştırıldı. Fakat buna rağmen Yunan ordusu ile Türk ordusu arasındaki teçhizat, askeri varlıklar bakımından karşılaştırmasına bakalım. Türk ordusunda subay 8659, Yunan ordusunda 6564, er 199.283, 218.000, tüfek 100.352, onlarda 83.000, hafif makineli tüfek 2025, onlarda 3113, ağır makinalı tüfek bizde 839 tane, onlarda 1280 tane, top bizde 340 tane, onlarda 418 tane, uçak bizde sadece 3 tane uçak varken onlarda 50 tane uçak bulunuyordu. Yani yine de karşılaştırma yaptığımız zaman Yunan kuvvetlerinin askeri varlıklarının da Türk ordusundan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Taarruz hazırlıkları büyük bir gizlilik içerisinde yürütüldü. Birkaç komutan dışında kimsenin taarruz hazırlıklarından haberi yoktu. Mustafa Kemal Paşa bazen bir şehir gezisi, bazen bir spor yarışması bahanesiyle Ankara'dan ayrılıp komutanlarla gizlice buluşarak taarruz planlarını gözden geçiriyordu. Askerlerimiz geceleri düşman hattına doğru ilerleyip gündüzleri köylerde ve ağaçlık alanlarda dinlenerek kendilerini gizliyorlardı.
Mustafa Kemal Paşa taarruz emrini vermek için cepheye hareket ettiğinde gazeteler Mustafa Kemal Paşa'nın sonraki gün Ankara'da çay ziyafeti vereceğini yazmıştı. Bu şekilde taarruz hazırlıkları düşmanlardan gizlendi. Hazırlıklarını tamamlayan Türk ordusu 26 Ağustos 1922'de saat 05.30'da Kocatepe'den yani Afyon'dan taarruza geçti. Yunan savunma hatları kısa sürede çökertildi. 30 Ağustos'ta Türk kuvvetleri Yunan kuvvetlerini kuşattı. Tarihe Başkomutanlık Meydan Muharebesi diye geçen çarpışma sonucunda Yunan kuvvetleri darmadağın oldu. Yunan askerlerinin büyük çoğunluğu esir alındı. Dağılan Yunan ordusu İzmir'e doğru kaçmaya başladı. Durumu değerlendiren Mustafa Kemal Paşa 1 Eylül 1922'de ordumuza tarihe geçen şu emri verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Emri alan Türk ordusu kaçan düşmanı takibe başladı. 2 Eylül'de Yunan Başkomutanı Trikopis'i esir alan Türk kuvvetleri hızla ilerleyerek 9 Eylül'de İzmir'e vardı. Yunan askerleri sahilde bekleyen gemilere binerek Anadolu'yu terk ettiler. Mustafa Kemal Paşa Büyük Taarruz'un önemini şu sözlerle ifade etti. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun Türk Subay Komuta Heyeti'nin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir. Bu eser Türk milletinin hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğum için bahtiyarlığım sonsuzdur. Başkomutanlık zaferinden sonra Yunan kuvvetlerini kurtarmak isteyen İtilaf devletleri hemen harekete geçtiler. Gönderdikleri telgrafla ateşkes görüşmeleri için randevu talep ettiler. Mustafa Kemal Paşa Nutuk'ta bu gelişmelere değindikten sonra onlara 9 Eylül'de İzmir'de görüşebileceğimizi bildirdim. Ben söz verdiğim gibi 9 Eylül'de oradaydım ama onlar yoktu diyerek düşman kuvvetlerinin nasıl kaçtığını zarif bir dille ifade etmiştir. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açmayı ve beğendiyseniz de like tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Herkese iyi günler.